Türk esirlerine sahip çıkar, hediyeler dağıtırdı. Gizli Kurtarma Teşkilatı'nı kurmuştu. iki yüzden fazla Türk'ü kaçırarak trenle ve gemilerle İsveç'in Haparanda şehrine göndermeyi başardı. Elsa Brandström'den söz ediyoruz. Merhaba, ben Sinan Işık. Hep birlikte zaman yolculuğuna ne dersiniz?
Elsa Brandström yirmi altı Mart bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Rusya'nın Sankt Petersburg şehrinde doğdu. İsveç Büyükelçiliği askeri ateşesi Edward Brandström ve eşi Anna Wilhelmina'nın kızıydı. Elsa çocukluğunu İsveç'te Linköping'de geçirdi. bin dokuz yüz altıdan bin dokuz yüz sekize kadar Stockholm'deki Öğretmenler Okulu'nda okudu. Ancak bin dokuz yüz sekizde Sankt Petersburg'a döndü. Annesi bin dokuz yüz on üçte öldü. Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Sankt Petersburg'daydı ve Rus İmparatorluk Ordusu'nda hemşire olarak bir pozisyon için gönüllü oldu. bin dokuz yüz on beşte Brandström, arkadaşı ve hemşiresi Ethel von Heidenstam ile birlikte Alman ve Avusturya savaş esirlerine temel tıbbi tedavi tanıtmak için İsveç Kızıl Haçı ile birlikte Sibirya'ya gitti. Savaş esirlerinin birçoğu soğuktan, açlıktan ve hastalıklardan öldü. Brandström ilk kampı ziyaret edip insanlık dışı duruma tanık olunca hayatını bu askerlere adamaya karar verdi. Birçoğu tifodan ölmek üzere olan askerlere gösterdiği bağlılık nedeniyle Sibirya Meleği olarak tanındı. Sankt Petersburg'a döndüğünde bir İsveç yardım kuruluşu kurdu. Ancak bin dokuz yüz on yedide Ekim devriminin patlak vermesi çalışmaları ciddi şekilde engelledi. bin dokuz yüz yirmide tutuklanana kadar casus olmakla suçlanan Brandström, başlangıçta Sovyet yetkilileri tarafından idam cezasına çarptırıldı. Sonra cezası kaldırıldı. Serbest bırakıldıktan sonra İsveç'e döndü. Eski savaş esirleri ve aileleri için bağış toplama etkinlikleri düzenledi. Daha sonra Almanya'ya göç etti. bin dokuz yüz yirmi ikide Rusya ve Sibirya'daki savaş esirleri hakkında kitabı yayınlandı. O andan itibaren eve dönen Alman askerleri için rehabilitasyon sanatoryumunda eski savaş esirlerine baktı. Uckermark yakınlarında Schreibermühle adlı bir değirmen satın alarak burayı savaş esirleri için sosyalleşme merkezi olarak kullandı.
bin dokuz yüz yirmi üçte Amerika Birleşik Devletleri'nde altı aylık bir tura çıkarak ölen veya travma geçirmiş Alman ve Avusturyalı savaş esirlerinin çocukları için para toplamak amacıyla dersler verdi. Gezisinde yüz bin Amerikan doları topladı ve altmış beş kasabayı gezdi. Savaş sırasında Rusya ve Sibirya'daki heyecan verici deneyimlerinden bahsetti. Ocak bin dokuz yüz yirmi dörtte Midway'de iki yüzden fazla yetim ve muhtaç çocuk için Neusorge adlı bir çocuk evi kurdu. Sibirya'da ölen birçok Alman askerine çocuklarına bakacağına dair söz vermişti. bin dokuz yüz yirmi dokuzda büyük aşkı Alman pedagoji profesörü Heinrich Robert Uhlig ile evlendi. Daha sonra onunla birlikte Dresden'e taşındı. Çocuklara burs veren Elsa Brandström Kadın Vakfı'nı kurdu. bin dokuz yüz otuz üçte Robert Uhlig Harvard Üniversitesi'nde öğretim üyeliğini kabul etti. Aile Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı. Burada yeni gelen Alman ve Avusturyalı mültecilere yardım etti. bin dokuz yüz otuz dokuzda Cambridge, Massachusetts'te mültecilere iş fırsatları sunan bir restoran olan Window Shop'u açtı. Bir dönem Türk savaş esirleriyle de yolu kesişen Brandström, Türklerin ölüm karşısında gösterdikleri metanet ve teslimiyetin hayran olunacak bir durum olduğunu dile getirdi. Brandström hastalık nedeniyle Almanya'ya planladığı son yolculuğuna çıkamadı. bin dokuz yüz kırk sekizde Massachusetts'te elli dokuz yaşında kemik kanserinden öldü. Kızı Brita ve eşi çocuklarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde kalırken kocası Robert Almanya'ya döndü ve bin dokuz yüz yetmiş yedide Stuttgart'ta öldü. Brandström savaş esirlerine olan bağlılığından dolayı askerler için bir koruyucu aziz olarak ünlendi. Almanya ve Avusturya'da birçok caddeye, okula ve kuruma onun adı verilmiştir. Rusya'daki İngiliz ateşesi General Alfred Knox, savaşın çeşitli ülkelerden pek çok kadın kahramanı ortaya çıkardığını, ancak bir daha asla Elsa Brandström'den daha fazla onurlandırılmaya layık birinin olmayacağını söyledi.